Selamünaleyküm. Bugün e, gece üçte bir içki alma oyunu <laughs> oynayacağız. Yani e, <clears throat> bu oyun hikayesi de şöyle. Gece üçte çok susadın ve bir içki alacaksın ya, öyle yani. Bir grafiklere bir bakayım. Yani şöyle yaptık grafikleri. Şimdi ben işe yaramaz <laughs> düğmeye basmakla başlayacağım. Evet, doğru okudum. Ha, tamam. İşe, işe yaramıyormuş gerçekten. Ayarlarına bakalım hemen. Şöyle. E, tamam. Oynayabiliriz. Başlayalım. Şimdi odamızdayız. <laughs> Ee, şimdi hedef içecek al. Bir şeye bakıyordum da. Bilgisayarı açalım. Ne yaptı? Anne gelmeden önce bilgisayarı kapat. Lan. <laughs> Hayır, kapat, çabuk kapat. <coughs> Ee, bilgisayar sorunu yaptı. <coughs> Evet. Şimdi yeniden oyundayız. Bu sefer bilgisayarı açmayacağım. Ama oyun birazcık kasıyor gibi. Grafikleri hemen şöyle bir kısalım iki saniyede. Heh. Şimdi kapıyı açtık. Işık kırıldı mı? Neyse. Tuvalet. Bu bir küvet. Yıkanmak istiyorum ama ben belki. Hani ya su ya her şeyde yok be. Bir süredir burada açma. Evet, aç. <laughs> Bir de üç mü? Bunları da mı açacağım? Ya boş konuşma ya. Ve evet, bunu da açtık. iki de üç. Tuvalet suyunu da açtık. Buralara geçeceğim. İçmeye çalışma. Neyse, geçeceğim buraları. Boş konuşuyor çünkü.
Çıplak ellerinizden başka bir şey kullanın. <coughs> He, burası şimdi bir dakika. Evi iyice bir araştıralım. Yani neden böyle <laughs> resimler var? Telefon. Kendiminkini biliyorum. Yalan atma. Oturma odası var. Çöp kutusu eşya. <laughs> Eşyaları peki neden atmıyoruz da fırlatıyoruz? Neyse. Buzdolabı neden böyle? Neyse, kapat şurayı. Paraları toplayalım. Kedi maması. Hadi kedi maması yiyelim. Yedik mi az önce? Duymadım. Neyse. Bu arada masaüstü ses kapalıymış. Açalım hemen. Neyse, bunu galiba yiyemiyoruz. Kedimizi besleyecek olabiliriz yani, kedimiz varsa falan. He, galiba ikide üç dediği bu. Evet, açtık bunu da. Yaptığın <laughs> şeyden gerçekten memnun hissediyoruz. Ve böyle bir uykulu hissetmeye başlıyoruz. Yatağa git. Hayır ya, ben muz yemek istiyorum. <clears throat> Bu arada biraz hastayım, o yüzden sesim garip gelebilir. Şu an ne oluyor? O. Kedi maması ister misiniz? <laughs> Ya bu nasıl bir son? Evet, o sonu da yaptığımıza göre hızlıca şimdi şey yapalım. Ben şunları bir açıp geleyim, yatağa gidelim sonra. Evet, bunu da açtım. Şimdi yatağa gidecek. Bu arada su... Neyse, bunu sonradan yaparız. Zaten çok zor bir şey değil. Hemen <coughs> odamıza gidip uyuyalım. Şunları da toplayalım. Belki işimize yarar da yani. Öyle düşünüyorum. Ee ne olacak şimdi? Rüya mı görüyoruz şu an? Ya Türkçe çeviri çok kötü ama yani yine de. <laughs> O. O. Ne güzel yüzeriz işte. Buradan su içeyim hatta. Susamıştım ya. O. Bu nasıl bir son? <laughs> Tamam. Şimdi normalce bir iyi sonu yapalım. Şimdi burada cam. Alın. Tamam. İç bunu. İç bunu. İçemiyor muyum? Şuradan su doldursam. Buradan. Ama galiba dolduramıyorum. Neyse geçelim buraları. Şimdi <laughs> buna dokunmayacağım. Ee, aa ışığı açabiliyorum. Şunları da toplayalım. Ama bir şey yapmayacağım. Oturma odasına... <laughs> O Nintendo altmış. Ben Nintendo oynayacağım. Of ya. Neyse şuradan gidelim biz. Işığı açsak. Aa uyanmadı. Yani. Bilmiyorum. <laughs> Benim gibi uyuyor. <laughs> Şüpheli görünümlü havalandırma. Burada neden böyle bir şey var? Bunu içince ne olacak? <laughs> Ya bu nasıl oyun? <coughs> Bu sefer bence evi keşfedelim. Şimdi burada başka bir şey yok. Burayı zaten direkt şey yaptık. Gördük. Oturma odasına da baktık. Dışarı çıkalım. Oha dışarı çıktık. <clears throat> Şimdi e, burada bir şeyler arayacağım. Mesela içeri gir. <laughs> Bu koladan bu sefer içmeyeceğim. Benim odam. Kilitli. Tam burasından çık. Şuradaki eve gidelim bir de. Halka açık tuvalet, orman. Neyse bu eve bir gidelim. Şu anda burada değil. Hmm.
Neyse, biz bir eve girelim tekrardan. Ben o ha, ben o havalandırmaya bir bakayım. Hemen şöyle havalandırmaya girelim. <clears throat> Evet. Hayır, gireceğim. Beni rahat bırak oyun. Bu havalandırmaya gireceğim. Oyun beni rahat bırakmıyor şu anda. Lütfen yapma. Gireceğim, hayır gireceğim. Girdim. Ya işte benim dar alan korkum var böyle. <coughs> Bu oyun çok garip bir oyun. Hemen şimdi banyoya girmeyeyim. Bir burada annemi uyandırsam olur. No. Hayır. Bitiş. <laughs> Anne bitişi. Evet, şu an inceliyorum etrafı. Bu galiba Robux'lu. Aa. Hadi birini arayalım. Ee, merhaba. <laughs> Bu ne oğlum ya? Dur. <laughs> Adam bize soda gönderecekmiş. otuz saniye sonra. Bu şey mi? Ee, adını unuttum. Boş ver. <laughs> Ee, sodalarım nerede? Heh. Sodalarım geldi. Hala konuşmayacaksın değil mi? Her neyse. İki soda sipariş. Ya ben niye bunları okuyorum ki? He, tamam.
Hemen şöyle bir paramızı alalım. <clears throat> Bir de şu şeye yaklaşma demişti. Şimdi ona yaklaşacağım. <laughs> Adam Nether portalından gitti. <laughs> Neyse şunu içelim bir bakalım. Ne olacak? Yatağa geri dön. Hiçbir şey olmamış gibi devam mı edeceğiz yani şimdi? Su içtik. Evet, tekrar uyumak. Evet, bu sefer o şey, jipe çok yaklaşma demişti şey siparişi getiren adam. Şimdi onu deneyeceğim. Siz buraları zaten görmeyeceksiniz. Ben iki saat onu yapıp geleceğim hemen. Evet, geldim ve yani şu an siparişimi getirdiler. Buraları geçmenin bir yolu yok mu ya? Evet. Şimdi bunun burasından geçeceğiz. <laughs> Sodayı alıp da gitseydik bari be. Evet, bu bitişte yaptık. Evet, bu videonun da böyle sonuna geldik. Daha fazla bu videodan istiyorsanız like atın yani. Diğer sonları da yaparım like atarsanız. Bu video dokuz like'ı geçerse atarım diğer bölümünü. <clears throat> Ee, yani öyle. Görüşürüz, bay bay.